Efendim, Aksaray'da fırtına felaketi yaşandı. Artık bütün doğa olaylarını neredeyse felaketle nitelendirecek hale geldik. Çünkü hemen hemen her yerde benzer sıkıntıları yaşıyoruz. Aksaray'da akşam başladı fırtına. Beraberinde eskiden hiç görmediğimiz ama artık Türkiye'de de yaşanır hale gelen hortum hadisesi de başladı. Bir minare yıkıldı, mandralar yıkıldı. Devamına bakalım.
Fırtına ve hortum yıktı geçti. Cami minaresi yıkıldı, evlerin çatısı uçtu. 5 küçükbaş hayvan telef oldu. Aksaray'ın Ağaçören ilçesinde akşam saatlerinde fırtına ve hortum etkili oldu. Köylerde evlerin çatıları uçarken arazideki mandralar da yıkıldı. Ağaçların yerinden sökülerek savrulduğu afette traktör römorkları devrildi. 5 küçükbaş hayvan telef olurken hortum anı bir vatandaşın cep telefonu kamerasına yansıdı.
Müdürüm, şurada mandıra varmış. Şurada ev çatı.
Ağaçören ilçesine bağlı Göllü köyündeki caminin minaresi de fırtınada cami lojmanının üzerine yıkıldı.
Üstüne düşmüş herhalde.
Bu sırada evde bulunan imam yaralandı. Tedavi altına alınan imamın durumunun iyi olduğu öğrenildi. AFAD ve itfaiye ekipleri bölgede hummalı bir çalışma başlattı. Fırtına ve hortum gece saatlerinde yerini şiddetli yağmura bıraktı. Şehir genelinde etkili olan sağanak nedeniyle cadde ve sokaklarda su birikintileri oluştu. Trafikte de kısmen aksamalar yaşandı.